Arkadaşlar ben öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim hayırlara vesile kılsın. Türk Kızılay'ın bildiğiniz üzere yaklaşık on yıldır yürüttüğü Bağışla Kurban Operasyonu noktasında dünyanın yirmi iki ülkesinde, Afrika'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da ve ülke içerisinde bağışla alan kurban etlerini kesmek suretiyle ihtiyaç sahibine ulaştırmaya çalışıyoruz. Bugün de Irak'tayız, Erbil'deyiz. Ee, yaklaşık Irak'ın bütünlüğü içerisinde elli bin aileye kurban eti ulaştırmış olacağız. Erbil'de e, dört tane mülteci kampına ve ihtiyaç sahiplerine, Musul'da dört noktada, Kerkük'te dört noktada, bununla birlikte Süleymaniye'de merkezde dağıtım olacak. Doğuk'ta dört nokta, Zao'da dört nokta, Halepçe'de iki nokta ve Altınköprü'de genel bir dağıtım e, yapmış olacağız. Bununla birlikte e, on bir bin e, paketi yaklaşık e, elli bin haneye üç gün içerisinde ulaştırmış olacağız. Ben bu vesileyle on yıldır bu kampanyamızı destekleyen, Kızılay'ımıza bir güç veren, dünyanın her köşesindeki mazluma, ihtiyaç sahibine yardım noktasında vesile olan bağışçılarımıza şükranlarımı sunuyorum. Ee, tabii iki gündür e, Irak'tayız. Şehirleri geziyoruz. Gerçekten e, ihtiyaç sahibi çok fazla. İnşallah e, biz kurumsal tecrübemizle e, A planı, B planı olan bir kurumuz. E, elimizden geldikçe e, bir tane ihtiyaç sahibini bırakmamış olacağız. Bununla birlikte bu kurban operasyonları e, toplamda beş milyon insana hitap etmiş olacak. iki buçuk milyon e, hisseyi yurt dışına dağıtmış olacağız. Yaklaşık iki milyon üç yüz bin hisseyi de e, Türkiye içerisindeki ihtiyaç sahibine ulaştırmış olacağız. E, bu her yıl böyle devam edecek. Bağışçılar bunu destekledikçe bu genişleyecek, gelişecek. E, daha fazla insanlara e, ülke insanının merhamet elini uzatmış olacak. Hepinize teşekkür ederiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وإياك نسأل فلا تخبنا. اللهم تقبل منهم، اللهم تقبل اللهم تقبل ضحاياهم، اللهم تقبل ضحاياهم، اللهم تقبل منا ومنهم أجمعين. وصلى الله على رسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم.
Arkadaşlar iki bin yirmi bir kurban operasyonunu başlatmış bulunuyoruz. Sizlerin de bildiği gibi Irak'tayız, Erbil'deyiz. Bu vesileyle hepinizin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Elimize ulaşan vekaletle kurban listesini okumadan önce e, yaklaşık e, yurt dışında iki buçuk milyon insana kurban eti ulaştırmış olacağız. Globalda da Irak'ta yaklaşık elli bin insana, elli bin haneye kurban eti ulaştırmış olacağız. Muhtelif illerde üç gün içerisinde inşallah bu operasyonu tamamlamış olacağız. Bu vesileyle ben buradaki din görevlilerine, kasaplarımıza, çalışanlarımıza, gönüllerimize teşekkür ediyorum. Onların da bayramını tebrik ediyorum. Huzurlarınızda yedi hisselik vekaleti okuyorum. Bunların vekaletini kasaplarımıza devredeceğiz. E, kesim işini başlatıyoruz. Meryem Develi, Berrak Ecrin Bağlan, Damla Beril Bağlan, Fatih Özdül, Erkan Şentürk, Tuğçe Parmaksız Yılmaz, Hülya Ka- Kayser. Bu arkadaşlarımızın vekaletini sizlere veriyorum. Aldım, kabul ettiniz mi?
Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim.
Aldığım vekaletlerini veriyorum. Aldınız mı? Kabul ediyor musunuz?
Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim.
Bu yedi hissenin vekaletini sizlere veriyorum. Alıp kabul ettiniz mi?
Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.